İşçiler gelin. Zengin Bey bizi bekliyor. Haydi gelin takip edin beni. Bugün de bu şehre bayağı yer yapacağız anlaşılan. Birkaç tane daha yer yapacakmışız. Fakir Bey istiyormuş neyse. İşte Zengin Bey orada. Bizi bekliyor. Gelin çabuk yanına gidelim. Zengin Bey! Zengin Bey biz geldik.
Hoş geldiniz işçiler. Sen ve on dokuz işçi, yani toplamda yirmi işçisiniz, öyle mi?
Aynen öyle Zengin Bey. Arkadaşlarım ve ben toplam yirmi kişiyiz.
Tamamdır, güzel. yirmi kişi bayağı iş yapar. Ben gidip hemen fakire haber vereyim.
Tamam Zengin Bey, biz buradayız.
Bekleyin burada, geliyorum. Bakalım fakir ne yaptıracak şehre. Arda için birkaç yer yaptıracaktı. Ben de merak ettim şimdi. Dur fakire haber vereyim hemen. Çabuk çabuk çabuk. Fakir kardeşim. Fakir. Fakir. Uyuyor mu acaba ya? Fakir, işçiler geldi. Hadi gel aşağı.
Zengin geldi. Arda da hala uyanmadı. Hala bitkisel hayatta. Ne zaman uyanacaksın oğlum, ne zaman? Geldim zengin. Ne oldu abi?
Fakir kardeşim, şehre yeni yerler yaptıracaktık ya, işçiler geldi. Sen ne yaptırmak istiyorsun söyle bana.
Zengin, benim aklımda aquapark var. Arda uyandığında çok mutlu olur. Aquaparkta oynamayı çok sever Arda. Bu şehre bir tane aquapark yaptıralım. Ne dersin abi?
Olur kardeşim olur. Evet doğru söylüyorsun. Zaten bu şehirde bir sürü de çocuk var. Yani yeni taşınan ailelerin bir sürü çocuğu var. Onlar da hem aquaparka gitmiş olur, eğlenmiş olurlar.
Aynen öyle zengin. İşçiler neredeydi?
Hemen şu ileride kardeşim. Hadi gel gidelim.
Tamam zengin. Hadi gidelim abi.
Gel fakir gel kardeşim. İşçiler işte şurada bekliyorlar bizi. Hadi gel fakir.
Geliyorum zengin.
İşçilere şimdi söyleyeceğim aquapark yapsınlar.
Tamam zengin. Söyle abi.
İşçiler geldik. Evet, şehre ne yapacağınız belli oldu.
Ne yapacağız Zengin Bey? Söyleyin.
Bakın, şehre şimdi aquapark yapacaksınız. Çocukların eğlenip oynaması için bir yer. Böyle kocaman havuzu olsun ve bir sürü kaydırak olsun, tamam mı?
Tamam Zengin Bey. O iş kolay, merak etmeyin. yirmi işçiyle o işi bir günde, bilemediğiniz iki günde bitiririz. Yani şimdi düşündüm de kaydırakları yapmak zor olabilir.
Tamam tamam, acelemiz yok. Arda hala bitkisel hayatta zaten. Kim bilir ne zaman uyanacak.
Aynen öyle zengin. Belki bir yıl sonra, belki on yıl sonra. Bunu bilemeyiz. Acele etmelerine gerek yok.
Evet işçiler. Yani iki üç güne bitirirsiniz artık. Yavaş yavaş yapın.
Tamam Zengin Bey, merak etmeyin. O iş bizde. Peki bize ne kadar maaş vereceksiniz?
Siz aquaparkı yapın. Size kişi başı biner tane elmas veririm.
Tamam Zengin Bey, sağ olun. Biz hemen başlıyoruz o zaman.
Tamamdır. Hepinize kolay gelsin işçiler. Biz fakirin evinde birazcık oturacağız, tamam mı? İki güne bitirirsiniz artık. Haydi görüşürüz, kolay gelsin. Fakir gel kardeşim, birazcık eve gidelim, oturalım.
Tamam zengin, geliyorum. Hadi gidelim abi.
Gel kardeşim. Ben de hem Arda'yı görmüş olurum. Uzun zamandır o da bitkisel hayatta.
Ah be Arda, ah be Arda, keşke uyansan. Arda uyansa her şey yoluna girecek ama uyanmıyor işte. Rüzgar hapisten çıkacak. Arda uyanmış olacak. Tekrardan eski güzel günlerimize geri döneceğiz. Fakir, bak şimdi kardeşim. Arda uyandıktan sonra Rüzgar'dan şikayetinizi geri çekeceksiniz ya. Rüzgar hapisten çıkacak ya. Merak etme, ondan sonra Rüzgar hiçbir şey yapamaz Arda'ya. Biliyorum sen artık Rüzgar'dan korkuyorsun. Tekrardan Arda'ya zarar verir diye çok korkuyorsun ama ben ona öyle bir şey yapacağım ki bir daha asla Arda'ya zarar veremeyecek.
Tamam zengin, sana güveniyorum abi.
Merak etme kardeşim. Bana güvenebilirsin.
Evet işçiler, zengin beyi duydunuz. Şehre aquapark yapıyoruz. Şimdi acaba nereye yapsak? Zengin Bey'e onu sormadık. Neyse, biz şuralara bir yerlere yapabiliriz. Aslında şu evi kimse kullanmıyor. Şu evin yerine yapabiliriz. Aynen öyle. İşçiler siz burada bekleyin, ben Zengin Bey'e sorup geliyorum. Şu evi yıkalım, onun yerine bir aquapark yaptıralım. Aynen, bayağı güzel olur. Çünkü bu ev burada boş boş duruyor. Dur, hemen Zengin Bey'e sorayım. Zengin Bey, benim işçi, açın kapıyı.
İşçi, ne oldu, bir sorun mu var?
Hayır Zengin Bey, sadece aquaparkı nereye yaptıracağımız hakkında soru sormaya geldim.
Ha evet, onu söylemeyi unuttum. Nereye yaptırsanız acaba ya? Şehirde de o kadar yer kalmadı ki.
Zengin Bey, şu sağ tarafınızdaki evi yıkalım isterseniz. O evde zaten kimse oturmuyor. O evin yerine yapalım aquaparkı.
Şu evi mi? Evet evet. Doğru söylüyorsun bak. Bu evi yıkabilirsiniz. Tamam tamam. Bu evi yıkın, bunun yerine bir aquapark yapın. İzin veriyorum.
Tamam Zengin Bey, aquapark bir iki gün içinde biter, merak etmeyin.
Tamamdır işçiler, tekrardan kolay gelsin. Hadi görüşürüz. Tamamdır. Fakir gel kardeşim, biz de Arda'yı görelim biraz.
Gel zengin, neyini göreceksin bilmiyorum ama hala uyuyor işte.
Neyse kardeşim gel görelim. Merak ettim. Arda. Aslan yeğenim benim. Merak etme, iyileşeceksin. Bir gün gelecek uyanacaksın, inanıyorum.
İşçiler! İşçiler gelin! Aquaparkı şu evi yıkıp oraya yapacağız. Zengin Bey'den izin aldım. Haydi gelin şimdi. Birkaçınız malzeme toplamaya gidin. Birkaçınız da şu evi yıkmaya başlayın. Birkaçınız da benimle kalın. Aquaparkı nasıl yapacağımız hakkında plan yapacağız. Troll abi, Ali abi, bu hapishaneden çıkmak istiyorum artık ya. Bu hapishaneden nasıl çıkacağız? Çok sıkıldım. Arda'nın durumu nasıl acaba? Arda yaşarsa ben bu hapishaneden çıkabilirim. Ama eğer ki Arda ölürse bu hapishaneden çıkmam imkansız. Fakir amcam asla şikayetini geri çekmez, asla. Umarım Arda yaşar. Rüzgar, bak aslında sen bu hapishaneye gelmeden önce biz de Ali ile birlikte plan yapıyorduk. Hapisten kaçma planı. Bak, bu hapishaneden kaçabiliriz. Ama bir şartım var.
Ne şartı? Tamam kabul ediyorum. Şartınız neyse kabul ediyorum. Söyleyin bana. Rüzgar bak. Bu hapishaneden kaçmana yardımcı olacağız. Beraber kaçacağız bu hapishaneden. Ama hapisten kaçtıktan sonra sen de bizim intikam almamıza yardım edeceksin. Zenginden ve fakirden intikam alacağız. Kabul ediyor musun? Ne diyorsunuz siz ya? Öyle şey olur mu? Zengin benim babam, fakir de amcam. İyi o zaman bu hapishanede ölene kadar kalırsın. Umurumda bile değil. Hem bak babam bile seni kurtaramadı hapishaneden. Şu anda evinde kim bilir ne yapıyordur. Rahat rahat yatıp uyuyordur. Gelip seni kurtarmaya bile çalışmadı polisin elinden. Evet doğru söylüyorsunuz. Babam bile beni kurtarmaya çalışmadı. Zaten şu anda fakir amcam da benden nefret ediyordur. Arda'ya bunları yaptığım için. Tamam. Kabul ediyorum. İntikamınızı almanıza yardım edeceğim. Babamdan ve fakir amcamdan intikamınızı almanıza yardım edeceğim. Onlar beni sevmiyorsa ben de onları sevmiyorum artık. Babamı da fakir amcamı da artık sevmiyorum. İşte böyle Rüzgar. Sen tam bizim aradığımız çocuksun. Bundan sonra üçümüz bir grup olabiliriz, ne dersin? Olur. Tamam kabul ediyorum Troll abi. Ali abi sen ne dersin? Sizin aranıza katılabilir miyim?
Tamam Rüzgar, katılabilirsin. Dediğin gibi eğer ki zenginden intikam almamıza yardım edersen bundan sonra bizim aramızda olabilirsin.
Tamamdır. Oley be oley. Artık sizinle bir grup olduk. Madem ki fakir amcam ve babam beni sevmiyorlar, artık ben de onları sevmiyorum. Umrumda bile değiller. Hatta onlardan artık nefret ediyorum. Ben burada hapishanedeyken kim bilir onlar evde ne yapıyordur. Rahat rahat yatıp uyuyorlardır artık. İşçiler evi kırmaya devam edin haydi. İki gün zamanımız var. Aquapark'ı yetiştirmemiz lazım. Haydi kırın. Şu evi hemen buradan kaldıralım da aquapark yapmaya başlayalım. Hızlı olun işçiler.
Fakir gel kardeşim. Arda uyusun. Elbet bir gün uyanacak zaten. Neyse gel biz de aşağıda birazcık oturalım. Hadi gel kardeşim.
Geliyorum zengin.
Bakalım işçiler ne yapıyor? İşte evi kırmaya başlamışlar bile. Tamam tamam bayağı hızlılar ya. Diğer işçiler de herhalde malzeme falan almaya gitti. Neyse kardeşim biz ne yapsak? Oturup bekleyelim mi yoksa dışarı çıkıp bir şeyler mi yapalım?
Zengin, hiç dışarı çıkacak halim yok. Arda bu durumdayken dışarı çıkacak halim yok ki. Onu düşünmeden edemiyorum.
Doğru söylüyorsun kardeşim. Ben de Rüzgar'ı düşünmeden edemiyorum. Kim bilir şu anda hapishanede ne yapıyordur. Zavallı oğlum benim.
Zengin, Rüzgar bu olanları hak etti. Ben yine insaflı davranıyorum. Eğer ki Arda iyileşirse Rüzgar'dan şikayetimizi geri çekeriz ve hapishaneden çıkar. Ama eğer ki iyileşmezse Arda iyileşene kadar orada kalır.
Tamam kardeşim tamam. Bunları daha önceden konuşmuştuk. Kavga etmemizin bir anlamı yok.
Evet zengin, doğru söylüyorsun abi. Neyse gel şöyle oturalım da birazcık sohbet edelim.
Tamam kardeşim gel.
Bu da Arda'nın laptopuydu. İşte bir YouTube meselesi yüzünden kavga etmişler ya. YouTube kanalı yüzünden kavga mı edilir ya? Arda YouTube kanalını sahipleniyormuş. Rüzgar da gitmiş Arda'ya ok ile vurmuş. Bu yüzden kavga edilmez bile. Bırak kavgayı, laf bile atılmaz yani. Sonuçta biz çok zengin birisiyiz. Yani YouTube'a video atsa ne olacak, atmasa ne olacak?
Evet zengin, doğru söylüyorsun abi. Keşke bu laptopu hiç almasaydık ve Arda ve Rüzgar hiç kavga etmeselerdi.
Keşke kardeşim, keşke. Ama artık olmuş bitmiş bir şey. Yapacak bir şey yok. Neyse fakir, gel kardeşim oturalım. Birazcık sohbet edelim. Gel kardeşim.